Alzheimer hastaları genellikle munis ve kırılgandır ama yüzde beş ila onu saldırganlık gösterir. Yaşı ve fiziksel yetersizliği nedeniyle şiddet içeren suçlara kalkışmaları çok kolay olmasa da gerginliğin yetmiş dört yaşındaki bir kadın hastanın gelinini evde bulduğu tabancayla seksen beş yaşındaki erkeğin eşini çekiçle öldürdüğü noktaya tırmanmaması için uzmanların önerilerine kulak verin. Sorun genellikle hasta giyinmek, banyo yapmak, dişini fırçalamak istemediğinde ortaya çıkar. Hayır derse ısrar etmekten vazgeçin. Daha sonra yeniden deneyin. Sinirlendiğinde haklı olsanız dahi mutlaka özür dileyin. Kesinlikle fizik şiddet göstermeyin. Her ikiniz zarar görebilirsiniz. Kızdığında konuyu değiştirin. Başka bir odaya götürün. Hoşlandığı bir konuyu açın. Olabildiğince sakin olun. Sükunet ona da geçecektir. Gürültüden rahatsız olur, çabuk yorulur. Akşama doğru sinirliliği artar, dinlenmesini sağlayın. Her yaşlılık belirtisi demans yani bunama değildir. Her demans da Alzheimer değildir. Ve Alzheimer'e tüm fizyolojik yaşlılıklar içerisinde ancak yüzde üç ila beş gibi bir oranda rastlanır. Bununla birlikte halen dünya genelinde üç milyon kişide gözlenen ve Dünya Sağlık Örgütü'nün iki bin elli yılında Türkiye'yi dünyada en çok Alzheimer'liğe sahip olacak dört ülkeden biri olarak gösterdiği bu hastalığın nedeni henüz kesinleşmiş değil. Anne, baba, kardeş ya da çocuğu hasta olanlarda görülme olasılığı normalden yüksek. A P O E dört geninin risk oluşturduğu, ender görülen A P P, P S bir ve P S iki gen mutasyonlarının hastalığa yol açtığı biliniyor. Şimdilik erken tanı için mutlak güvenilir bir yöntem bulunmuyor. Kalp damar hastalıklarını engelleyecek şekilde beslenin. Egzersiz yapın, kuvvetli sosyal ilişkiler kurun, kitap okuyun. Çünkü bunların Alzheimer'in belirtilerini geciktirdiği yönünde yayınlar var. Bir de başınızı travmalardan koruyun. Bakım evleri genellikle güvenli mekanlardır. Meydana gelen ölümlerin büyük bir çoğunluğu doğal olduğundan savcılığın işi olmaz. Ama istisnaları da bulunur. Personelin bilerek ya da farkında olmadan fazla ilaç ya da yanlış ilaç vermesi, ölümle sonlanan boğulma, düşme, yanık gibi kazalar, personel ziyaretçi ya da diğer hastaların döverek, boğarak işlediği cinayetler vardır. İntiharlar ise azdır. Tabii bir de personel başına düşen hasta sayısının fazlalığı ya da personelin eğitimsizliği yüzünden kötü beslenme, su kaybı, kasılma ve yatak yaraları nedeniyle ölümle sonlanan ihmali göz ardı etmemeli. Beyaz gömleklilerin varlık nedeni insan yaşamını sürdürmek olduğu halde kimileri buna sadık kalmaz. iki yüz on sekiz hastasını eroin enjekte ederek öldüren İngiliz doktor Harold Shipman, on altı yıl içinde çalıştığı dokuz hastane ve bir bakım evinde kırk kişiyi öldüren Amerikalı Charles Cullen en iyi bilinenleri. Aynı personelin nöbete kaldığı gece ölümler artıyorsa, kalbi duran hasta sayısı belirli bir zaman diliminde kümelenme gösteriyorsa, Hasta taburcu olmadan ya da başka bir kliniğe nakledilmeden hemen önce ölüyorsa durumdan kuşkulanmak gerekir. Doktor ve hemşirelerin hastaları öldürmesinin farklı nedenleri olabilir. Örneğin iki bin dörtte Polonyalı dört hemşire cenaze levazımatçısından komisyon almak için beş bine yakın. Aynı yıl Rusya'da dört doktor nakil için organ sağlamak amacıyla çok sayıda hastayı öldürmekle suçlandılar. Bir ölünün kim olduğu, nasıl öldüğü ya da öldürüldüğü kadar önem taşır. Kimliği kuşkuya mahal vermeyecek şekilde kesinleştirilemezse, günün birinde bir arayanı çıkar ya da bir olay yeri ya da cinayet silahında D N A'sı bulunabilir düşüncesiyle ölünün D N A profilini bir veri tabanında muhafaza etmek şarttır. Hala kurulamamış D N A bankamız bir gün kurulursa bu işe de yarayacak. Otopsi masasındaki genç kadının yüzünü böylesine tanınmaz hale getiren muhtemelen onu öldüren kişiydi. Muhtemelen diyorum. Çünkü Amerikalı yazar Thomas Harris'in Hannibal adlı kitabı ve aynı adlı filmindeki yüzü olmayan adam aslında yirmi beş yıl kadar önce yaşamış biridir. Bir gece yüksek dozda uyuşturucu kullanmış, iki Dobermanıyla banyoya kapanmış, usturasıyla kulakları, burnu, göz kapakları, dudakları ve yanakları kesip köpeklerine yedirmişti. Sayısız ameliyattan sonra yakınları tanıyamasa da insana benzer bir yüzü olmuştu.